Dış etkiler sonucu DNA'da meydana gelebilecek hatalar DNA kontrol mekanizmaları tarafından tespit edilip tamir edilirler. Bu mekanizmalar DNA'daki bilgiler doğrultusunda üretilmiş olan enzimlerden oluşur. Farklı onarım mekanizmaları olsa da temel prensip hasar gören nükleotitin hasar görmemiş karşı nükleotitten alınan bilgi doğrultusunda onarımını yapmaktır. Bu işlem genel olarak 3 aşamadan oluşur. Birinci aşamada hasar gören DNA şeridinin hatalı kısmı DNA nükleaz adlı enzim tarafından tespit edildikten sonra kopartılır. Böylece DNA sarmalında bir boşluk oluşur. Bir başka enzim olan DNA polimeraz bir tarafından hasar gören nükleotitin sağlam bölümünden aldığı bilgi doğrultusunda boşluğa gerekli nükleotiti yapıştırır. Üçüncü aşamada DNA'nın tamiri tam olarak bitmemiştir. Tamirin gerçekleştiği yerdeki şeker fosfat şeridi üzerinde bir kopukluk meydana gelmiştir. Bu kopukluk DNA ligaz enzimi tarafından tamir edilir.